Miray ama anneciğim yakalayamadım, ağlama. Olmaz ki öyle. Yakalayamıyorum baksana. Ah.
İzliyorum ben. Arkadaşlar ben şimdi çiftliğime geldim. Güneş açtığına göre köpeklerimi, hayvanlarımı gösterebilirim.
Evet hadi bize hayvanlarını tanıt Miray. Aa Miray, senin çiftliğinde bir sürü koyunlar, kuzucuklar varmış.
Anne sana bir şey söyleyeyim. Beğendin mi kuzucuklarımı?
Kuzucukların çok güzel. Aynı senin gibi minnacıklar.
Anne ismini söyleyeyim mi?
Söyle bakalım.
Bak şuradaki çok tüylü olan Brody.
Tamam.
Şuradaki en küçükleri olan da
Çok güzel koyunların, kuzuların.
Anne sana bir şey söyleyeceğim. En küçük olanlar da yavru olanlar da onların ismi de Mina. En büyüklerinin ismi de Brody.
Tamam. Kuzucukların çok güzelmiş ama Miray. Miray bir şey söyleyeceğim. Neden içeri giremiyoruz peki?
Anne.
Efendim Miray. Harikalar ya. Miray bir şey söyleyeceğim. İçeri niye giremiyoruz peki?
Anne çünkü içeride onları koruyan bir tane köpek var. İçeri girersek onlar bizden korkar ve çatıya çıkar ve düşerler.
Evet, bizden korkmasın diye içeri girmiyoruz değil mi yanlarına?
Evet.
Çok güzeller yavru kuzucukların ya. Çok beğendim.
Evet anne, onlara ot vereyim mi gelin diye.
Ot gelmezler şu an. Orada bir sürü ot var ya, gelmeyebilirler Miray.
Dur anne şey yapayım da.
Çağır bakalım.
Gelin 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 ama ot vereyim, gelin gelin gelin.
Kuzucuklar hadi gelin. Kuzucuklar buraya gelin. Bak sana bakıyorlar. Kuzucuklar.
Gelin gelin.
Hadi gelsenize. Miray sevsin biraz sizi.
İçeri giremiyoruz ama siz gelin buraya.
Kuzucuk. Ya gelmiyorlar Miray. Neyse hadi biz gidelim.
Anne baksana şu en büyüğü.
Evet kocamanlar değil mi?
Evet ama gelin ya.
Ya gelin ya.
Yavru kuzular ama kucaklayacağım ki kucağına alacağım.
Miray kucağına alıp sevmek istiyor. Miray içeri girebilmişsin sen ama. Koyun ve kuzucukların içine girmişsin sen. Hadi koş bakayım, yakalayabilecek misin?
Girdim işte, sana şaka yaptım.
Hadi yakalamaya çalış hadi.
Dur ha. Nerede küçük yavrular, ona bakıyorum işte.
Hadi bak bakayım, bak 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 nasıl kaçıyorlar, gördün mü Miray bak. Hadi yakalamaya çalış bakayım, yakalayabilecek misin?
Aa buldum anne şurada.
Koş o zaman. Yakala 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 yakala. Aa, gene yakalayamadın Miray.
Neyse.
Miray ama sen hiç kuzucukları yakalamaya çalışmıyorsun. Yakala da biraz sevelim. Miray dur şimdi bir de ben yakalamaya çalışayım.
Miray.
Bakalım yakalayabilecek miyim, tamam mı? Hadi bakalım. Ay ay durun. Durun bir tane yakalayacağım. Gel buraya. Gel buraya, gel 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 gel, seni yakalamam lazım. Aa.
Hepsi kaçtı ya. Miray. Çok yoruldum. Hepsi kaçtı. Miray ama anneciğim yakalayamadım. Ağlama. Olmaz ki öyle. Yakalayamıyorum. Baksana. Ah.
İstiyorum ben.
Ama istiyor olabilirsin ama alanlara çok büyük. Kaçıyorlar. Baksana bizden.
Aa mama.
Evet bak. Emiyor değil mi?
O kız galiba.
Evet o kız yavru oldukları için yemek yiyorlar. Hadi gidelim anneciğim. Bak ben çok yoruldum.
Anne evet ama ben burada duracağım. Bana ne, yakalayamadık.
Yakalayamadık ama çok yoruldum. Ne yapabiliriz bebeğim? Hadi gidelim hadi. O zaman ben gidiyorum. Hadi anneciğim gel. Gel kuzum. Hadi gel. Sonra gene geliriz yakalamaya, tamam mı?
İstemiyorum ama ben bu sefer kucağıma almak istiyorum.
Ama çok kaçıyorlar anneciğim ama alamıyoruz. Hadi gidelim.
Anne evet ama ben yavruları kucağıma alacaktım.
Ama kucağına alamadık görüyorsun. Bak ben bile kovaladım hemen kaçıyorlar gördün.
Dedem olsaydı alır mıydı?
Deden de alamazdı bebeğim, kaçıyorlar. Bak ben bile kovaladım. Hiçbirini yakalayamadım.